Aracımız makyajlı taş Clio beş. Araca far sensörü uygulaması yaptık. Daha önceden birçok işlem yapmıştık. Ee, şimdi far sensörünü de göstereyim. Mami, bir dörtlüyü yakar mısın? Daha önceden yaptığımız işlemlerde böyle ters çakışma işlemleri falan vardı. Sis selektör modülü vesaire. Şimdi kapat dörtlüyü. Şimdi far sensörü uygulaması yaptık. Far sensörünün follow me özelliği de var. Gel içeri doğru. Farlarımız otomatikmen yandı. Far kolumuza bakıyoruz. Şu an sıfır konumunda farlarımız yanıyor. Sensörümüz burada duruyor. Düğmesine basar mısın? İstediğimiz zaman tek tuşla aracı orijinal haline çevirebiliyoruz. Farlarımız şu an sönük. Bas tekrar. Bastık, farlarımız devrede. Sadece farlar değil, farlarla yanan ve parklarla yanan her şey. Arka stoplar ve plakalık ledleri de dahil buna. Aynı zamanda follow me özelliği de var. İstop et, kartı ver bana. Follow me özelliği de şu şekilde. Aracı kilitledik veya açtık. Tüm her şeyi bağladık. Bu şekilde. Ayna dahil Amerikan parklar. Arka stoplar ve plakalık ledleri, kedi gözleri dahil. Araçta ne varsa her şey yanıyor. İyi günlerde kullanırsın.